Herkese merhaba. Bu videomda sizlere ayna efekti nasıl uygulanır, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları anlattım ve bir saat tasarımı yaptım. Öncelikle elliye elli bir cam kestirdim ve camımı uygulama yapmadan önce iyice temizledim. Camımı önce yuvarlak bir stencil uygulayacağım ve tam ortasını bulmak için işaretler koyuyorum. Şimdi de stencil'ıma stencil yapıştırıcısı sıkıp camımın üzerine yerleştiriyorum. Cam üzerinde stencil uygulaması yaparken mutlaka stencil yapıştırıcısı kullanmamız gerekiyor. Bantla da yapıştırabilirsiniz fakat bu biraz daha riskli, kayma riski olduğundan. Stencil'ıma üç renk uygulamayı düşünüyorum. Beyaz, kırık beyaz ve kum beji. Ve böyle bu şekilde komple boyamadan geçişli olmasını istediğimden kısım kısım beyaza boyayacağım ve daha sonra kırık beyaz ve kum bejini süreceğim.
Camımın köşelerine de köşe stencil'ı kullanıyorum. Yine aynı renkleri kullanacağım. Üç rengi bir arada geçişli bir şekilde sürüyorum. Dört bir kenarının boş kalmasını istemediğimden bu şekilde farklı bir stencil'la tamamlıyorum. Şimdi de tinerle incelttiğim zifti eski bir fırça yardımıyla bu şekilde camıma uyguluyorum. Kuru temiz bir bezle yayarak eskitme işlemimi tamamlıyorum. Ayna efektini uygulamadan önce iyice çalkalıyorum. Üzerinde de zaten talimatları yazıyor. Ve on beş yirmi santim uzaktan efekti sıkıyorum. Bakın bu şekilde aynamı oluşturuyorum.
Ayna efektini mümkünse dış mekanda sıkmak gerekiyor. Çok yoğun, keskin bir kokusu var. Fakat benim bulunduğum ortamda, e, camları iyice açtım. E, dışarıya çıkmama gerek kalmadı. Bu şekilde uyguladım. Ayna efekti zaten çok çabuk kuruyor. Hemen ardından iki kat aynamı korumaya almak için boyadım. Şimdi sıra geldi ahşap malzemelerimi boyamaya. Biliyorsunuz boyamızın güzel görünmesi için ahşabın bu böyle elimize gelen pürüzlü yerlerini kağıt zımpara yardımıyla zımparalamamız gerekiyor. Şimdi de beyazla iç kısımlarını boyayacağım. Ve en dışını da kum bej ile boyadıktan sonra saatimin boyama işlemini bitireceğim. Eskitme işlemi için ise önce krem rengi eskitme pudrası sürüyorum. Daha sonra üzerinden çok hafif beyaz eskitme pudrası geçiyorum. Tabii ki her zaman olduğu gibi eskitme fırçası kullanıyorum ve eskitme pudrasının fazlasını kabıma bırakıyorum. Süpürme şeklinde uygulama yapıyorum. Son olarak da çok az bazı yerlerine parmak yaldız sürüyorum. Biliyorsunuz saat mekanizmaları bu şekilde satılıyor. Fakat ben bu kadar büyük bir saate sarı renkte akrep ve yelkovan bulamadığımdan siyah da tasarımıma uymuyor. Direkt üzerine altın parmak yaldız süreceğim. Aynı şekilde alt mekanizmasına da.
Saatimi yerine yerleştirmeden önce hem işimi kolaylaştırması için hem de biliyorsunuz sprey vernik çok çabuk kuruyor. Ee, çok çabuk kurumasını istediğimden iki kat sprey vernik uyguladım ve mekanizmayı da bu şekilde monte ettim. Son olarak da saatimi ortalayıp yapıştırdım. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer çalışmalarımı da görmek isterseniz videolarıma göz atmayı unutmayın. Bir başka tasarımımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.